Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Mısır vize istiyor mu hakkında tüm bilgiler. Mısır, eski uygarlığın yuvalama sanatının ve tapınaklarının beşiğidir, Pitoresk plajların güzel alanları güneş severler için bir mıknatıstır, Her şehir kendi büyüsünü yapar, bazıları eski tapınakları barındırırken diğerleri tertemiz el sanatlarıyla övünür. Türkiye vatandaşları için Mısır'a vize. Türkiye vatandaşlarının Mısır vize istiyor mu sorusunun cevabı olarak, evet Mısır'a seyahat ederken vize almaları gerekmektedir. Mısır Türklere vize vermiyor mu sorusu geliyor, Mısır Türklere vize veriyor. Türkiye vatandaşları için Mısır vizesi gerekmektedir. Konaklama genellikle otuz günlük bir süre ile sınırlıdır ve vizenin süresi otuz gün içinde sona erer. Mısır turist vizesine başvururken başvuru sahibinin bulunması zorunlu değildir. Mısır vizesi başvurusu için toplam yedi belge gerekmektedir. Mısır vize muafiyetlerini bulabilirsiniz. Mısır vize başvurusu, Mısır vize istiyor mu, Mısır Türklere vize vermiyor mu? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Mısır'a vize almaları gerekmektedir. Her başvuru için iki fotoğraf gerekmektedir. Doldurulması gereken form sayısı kişi başı, vize başvuru formu İngilizce, Türkçe olarak hazırlanmıştır. Gerekli belgeleri toplayın, pasaport ve diğer destekleyici belgeler de dahil olmak üzere Mısır turist vizesi için gerekli tüm belgeleri toplayın. Geçerli pasaport, Türkiye pasaportunun Mısır'a varış tarihinden itibaren en az altı ay geçerli olup olmadığını kontrol edin. Yeni bir Türk pasaportu için başvuruda bulunmazsanız, Mısır için başvuru formunu doldurun, randevu alın, başvurunuzu yapacağınız Mısır Büyükelçiliği veya Konsolosluğu ile randevu alın. Bunu çevrimiçi olarak veya elçilik veya konsolosluk ile iletişime geçerek yapabilirsiniz. Mısır'a vize var mı iki bin yirmi üç? Mısır Türklere vize vermiyor mu? Mısır Türklere vize veriyor. Başvuru için belgeleri gönderin, doldurduktan sonra, gerekli belgeleri pasaportunuzla birlikte verin ve ödemeyi yapın ve Mısır Büyükelçiliğine vize başvurusu yapın. Vize işlemleri, Mısır'a vize var mı iki bin yirmi üç? Başvurunuzu yaptıktan sonra pasaport ve diğer belgeler göçmenlik memuru tarafından incelenecektir. Mısır'a vize var mı iki bin yirmi üç, başvuruda verilen bilgilere ve destekleyici belgelere dayanarak onaylanacak veya reddedilecektir. Mısır'a vize almak, başvuru onaylanırsa, başvuru sahibi pasaportunda Mısır'ı alacak ve Mısır Büyükelçiliği veya konsolosluğundan pasaport alabilecektir. Tek giriş vize ücreti dört yüz yetmiş Mısır Lirası. Çoklu giriş vize ücreti ise bin beş yüz yetmiş Mısır Lirasıdır. Türkiye'den Mısır turist vizesi başvurusu nasıl yapılır? Türkiye vatandaşları için Mısır turist vizesi başvuru süreci, gerekli belge ve bilgiler doğru bir şekilde verildiği sürece hızlı ve kolaydır.
Mısır vize istiyor mu? Bu yedi adımı takip ederek Türkiye vatandaşları Mısır vizesi almada sorunsuz ve sorunsuz bir süreç sağlayabilirler. İşlem için yeterli zamanın olduğundan emin olmak ve beklenmedik sorunlardan kaçınmak için vizeye seyahat tarihinden çok önce başvurmanız tavsiye edilir. Mısır hükümeti, yanlış bilgi vermek, gereklilikleri yerine getirmemek veya sabıka kaydına sahip olmak dahil olmak üzere çeşitli nedenlerle başvuruları reddedebilir. Bu gibi durumlarda başvuru sahibinin yeniden başvurması ve vize ücretini tekrar ödemesi gerekecektir. Mısır Kapıda Vize iki bin yirmi üç, Mısır'da ne kadar kalabilirim? Mısır Kapıda Vize ile Türkiye vatandaşlarına Mısır'da otuz gün kalmanıza izin veren tek girişli bir vizedir. Mısır Kapıda Vize iki bin yirmi üç, nereden alabilirim? Kapıda vize için tüm vize şartlarını yerine getirirseniz, herhangi bir Mısır sınırında vize başvurusunda bulunabilirsiniz. Göçmenlik Bürosu tarafından uluslararası havaalanları dahil, varışta vize alabileceğiniz havaalanları bunlar: Kahire Uluslararası Havalimanı, Hurgada Uluslararası Havaalanı, Saint Catherine Uluslararası Havaalanı, Saint Catherine, Borg El Arab Uluslararası Havaalanı, İskenderiye, Hurgada Uluslararası Havaalanı, Hurgada Şarm El Şeyh Uluslararası Havaalanı, Luxor Havalimanı Uluslararası Havalimanı'dır. Mısır vize istiyor mu ve Mısır'a vize var mı iki bin yirmi üç daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.